Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Lan bu ne? Mega kupa. Lan bu ne? Hemen bunu açalım. Buraya Brawl Stars oynuyoruz. Hadi çıkarma. Ne oldu lan? Arkadaşlar, video açıldı. Kardeşim, ben izlemek istemiyorum. Kaç çıktım lan? Ne? Delirmiş. Of, mega kutu. <laughs> Lan o ne yapıyorsun lan? 3 elmas. Parlıyor, 11'de parlıyor. Lan bu ne? Of, korktum. Yine parlıyor. Nita. Lan gittim bu şeyler açıyor. Düşünsenize, Brawl Stars'a giriyorsunuz, karşınıza bu çıkıyor. Uf. Bir karakter çıksaydı bari. Yeni sezon ara geldi lan. Ben daha şeyi alamadan yeni sezon gelmiş. Yeni karakter. Oğlum pizzalar gitmedi değil mi? Pizza. Oo. Fırça.
Lightyear to the rescue!
Valla Brawl Stars'ı açar açmaz bunu gördüm. Lan bu ne? Ya. Ben bayılacağım. Hadi şunları da alalım da. Oğlum bu kadar da para, yani elmas olmaz ki. Brawl Stars'ı açtım. Bunu gördüm, delirdim. <laughs> Oğlum yeni karakter. Yeni karakter dene. Dene kardeşim, dene. Bu arada arkadaşlar, daha inşaat bitmedi. Diğer videoda biliyorsunuz, İnşaat yüzünden delirdim. Ve Mico ile oyna demişsiniz de ben Mico ile çok iyi oynayamıyorum size. İyi sıkıyor. Tamam. İyi sıkıyor. İyi sıkıyor ama canı iyi götürüyor da. Ama ben şeyi almak istiyorum. Şu yengeç. Bu karakter değil de diğerini. Ama bunu hemen gitmeden bence alayım. Ben bunu alacağım. Bunu almak istiyorum.
Çok iyi valla. Arkadaşlar ben videoyla çok iyi oynayamıyorum. Başka oynamayacağım. Ben seni oynamam. Çok iyiymiş bu arada. Karakteri alırım. Hatta kostümünü bile alırım. Belki ama. Öldüm. Ben bunu alayım. Ben bunu alıyorum de yani. Değiştir. Değiştiriyorum. Oo, çok yaklaşmışız da alırım. Ben şunu alıp direkt buna geçsem ne olur? Bunu alabiliyor muyum lan? Oğlum dur, yeni karakter alıyoruz. İzleyin arkadaşlar. Bakın alıyoruz lan. Alıyoruz. <laughs> Yeni karakter oldu. Maple'yi çıkardık. Değiştir. Yok. Niye şey gitti? Bunu ben almak istiyorum. Ben bunu istiyorum ya. Ben bunu almak istiyorum.
Ain't nothing but a brawl thing, baby. See ya, wouldn't wanna be ya.
Ama artık hakkım geçti mi? Neyse biz arkadaşlar ben bununla bir oynayacağım. Çünkü yeni çıkartılan karakterle hiç oynamıyorsanız ne diyeyim size. Yes no. Yes no. Yeni çıkan karakterden ne yapayım? Alamam. Öl lan öl. Öl, öl. Ama çok bunu almasaydım olurdu sanki ama o da uzun sürerdi. Ama belki çıkartabiliriz. Şeyden çıkabilirdi. Niye çıkmadı? Bazılarına bak yeni karakter geliyor. Kutu falan veriyor. Yeni karakter çıkıyor. Şimdi de sesi çok az. Ölün ölün. Ama ben bunun ne işe yaradığını ben bilmiyorum. He, can veriyor. Şimdi gördüm. Yani bu şey neydi ya? İsmi neydi unuttum. İşte onun. Aha kutu verdi.
Şimdi bak neydi? He, Pem gibi Pem. Pem gibi özel gücü var. Arkadaşlar diğer videoda size o oyun vardı ya, yani çok güzel dediğim oyun. İşte onu oynayacağız. Diğer video yani o video ne zaman gelir söyleyeyim mi? Yarın gelemez. Pazartesi de salı günü gelir. Salı günü o videoyu göreceksiniz. Salı günü yani izleyebilirsiniz. O yüzden biraz bekleyin. Bekleyin. 31 de isim oldu lan. 31 saniye. <laughs> 31 git lan. 31 gider misin? Gider misin? 31. Aferin 31. Bir daha da öyle isim koyma kendine. Diğer oyunlarda da 31 diye koyuyorsan senin bir lan yeni çıkan karakteri almış. Allah yeni çıkan karakteri almış. Ben de bunu aldım. Bu da yeni çıktı sayılır. He. He dönüyor, he ben de dönüyorum. Atmayacağım sana. Dibimdesin, sana niye atayım be? Söyle bakayım. Al 31 gol at. 31. Ben sana atmak istemedim ki. 15 kişi öldürmüş 31, gördünüz mü? Oynamam 31 ya, sen git. <laughs> Ali. Oğlum seni de alacağım beklerim lan Melody. Seni alacağım. Gideceğim buradan. Kit var mı lan burada? Oğlum Kit gitmiş ya. Kit sen niye buraya geldin? Deli misin sen? He, deli misin? Gidip ne güzel şuradan seni alacaktık. Hı. Ama ben şu yeni bu karakteri aldım diye niye böyle şeyler oldu ya? Neyse. Hep senin yüzünden kit alamadık. Allah Allah. Dur. Bak bunda taktiğimiz. Sol göz, sağ göz, ağız. Sol göz, sağ göz.
Delirtti beni. Ama bak tam Melody'nin şeyi gelmiş. Şimdi ben Brawl Pass alsam bana Melody verir mi lan? <laughs> Ama pahalıymışlar biraz pahalı diye bunu alamam alamam, ben almam. İndirim falan yapsaydı. Ben bununla biraz kupa kasalım. Bu videonun adı bununla kupa kasacağız. Adı bu. Kupa kasma. <laughs> Haru kim lan? Haru diye isim mi olur?
Is key, everyone.
Bu da çok konuşuyormuş ha. Keşke diye şu karakteri alsaydım. Beni görmeyin ha, ben yokum. Bakın. <laughs> Kupa kasmam haydi ya. Allah size aferin de diyemem. Kötü de diyemem. Hem iyi oynuyorsunuz hem de kötü. Hem ben şurada kötü oynasam size iyi oynuyorsunuz derim. Ha bu ne şimdi, yıldız oyuncu. 5 kişi nasıl öldürüyor ya? Oyun bana haksızlık mı ediyor yoksa 5 kişiyi öldürebiliyor mu? Biraz bir değişiklik oluyor biri. Bir oyun aha. 150 kredi veririz mi bugün? 150 kredi verirse uf gizemli. Bu gizemliden ne çıktı söyleyeyim mi? Yeni çıkan karakterin adı neyse o çıksın. Adı neyse? Adı ne lan? Hemen gidip adına bakalım. Adı neymiş? Ne? Senin adın ne?
Whoa, I flip, you flop.
Oluyor mi? Oğlum sen hırsıza besliyorsun ha. Seni yani bilmiyorum ama biraz iyi olmuş. Bak git, sen buradaydın. Niye buraya gittin ya? Niye buradasın? Niye? Söyle. Bir kere de buradaydın, buraya gelmiştin. Allah bak git. Buraya geldin ya. O yüzden seni artık bilmiyorum yani Kit benim için artık özel olmayacak. Buradayken buraya geldiği için. Ben buradan şimdi ya Sandy'yi alırım ya Chester alırım. Cordelius'u ben oynadım. Çok kötü oynuyor. Ama ben buradan özellikle Chester almak istiyorum. Ama Sandy'yi de almak istiyorum. Çünkü alamıyorum, yani çıkartamıyorum. Çok kişi de efsanevi de çıkıyor. Ama bende çıkmıyor.
Anlamıyorum. Herkes de çıktı. Ya şu karakter de keşke almaz olaydı. Almış mıydım? Hey, çıkarmıştım. Keşke çıkarmasaydım. Bak bunu da aldım. Hiçbir işe yaramıyor. Sen biraz işe yarıyorsun da diğeri hiç işe yaramıyor. Diğer ikisi. Haydi. Bot eli çıktı lan.
Time to roll the dice.
Baksana hep botlar emoji falan atıyor. Bak karşı takım da bota çok benziyor. Bak mesela bir vuruşta ölür bu adam. İki vuruşta öldü ama. Bir vuruşta da ölürdü. Benden daha bu karakterden daha güçlü olan. Bana verme. Bana ver. Bak şurada cam basmaydı. Oğlum adama tek attı. E bak şuna inanırım. Niye buna bir şey gönderiyor lan? Ben de kendime gönderemiyorum. Neyse şuna göndereyim. Lan haydi sene. Sen de arkadaşlık isteği atıyorsun. Oyna. Sana da atıyorum lan. Sana atayım. Sana atabiliyor muyum? Atamıyorum. Sana da ekleyeyim.
I kissed a dice and I liked it.
Bak yine kutu. Bu kutudan da hadi bize efsane ver. Vermiyor. Ne dersem tam tersini yapıyor bu Brawl Stars neredeyse ya. Oğlum bak efsane ver deyince efsane verse. Hep efsane ver derim. Kötü gülüş yaptım. O yüzden ben kötüyüm. <laughs> Yine geldi. Bak yine bot eli.
Tactical positioning is key.
Botlar veriyor çünkü düşük karakter. Brawl Stars oynuyor ve ismi Brawl Stars. <laughs> Vay, sen niye böyle işler yapıyorsun? He?
Every day I'm shuffling.
Vallahi seni döverim o. Nisa Türkiye. Nisa Türkiye'liymiş anladık da. Ben de Türkiye'liyim. Ne oldu? Adamın attım çünkü ben buraya orada can kasacaktım. Sen niye geldin? Hı?
I kissed a And I liked it.
Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Diğer videoda ne oynayacağımı biliyorsunuz. Hehehe, biliyorsunuz ha. Bana öyle bakmayın. Şuna bakmayın. Bana böyle bakmayın.
Unlucky.
Bana öyle bakmayın, sinirli değil. Hem kızdığında size ne diyor? Kızmadığında yes diyor. Yes no. Hehehe. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hem de kılınç oyununda sizi kılınçlayacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz.